Bahçenizdeki erik ağacı her yıl beklediğinizden daha mı az meyve veriyor? Üzülmeyin. Sadece birkaç küçük dokunuşla ağaçlarınızdan çok daha fazla verim alabilirsiniz. İşte bu videoda bol meyve almak için doğru budama, sulama, gübreleme ve bakımın tüm püf noktalarını adım adım anlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Erik ağaçlarının en büyük sırrı güneştir. Bol meyve için günde en az altı saat doğrudan güneş ışığı alması şart. Eğer ağacınız gölgede kalıyorsa çiçeklenmesi azalır ve dolayısıyla meyve verimi de düşer. Toprak seçimi de bir o kadar önemli. Erik ağaçları suyu iyi süzdüren, gevşek ve humuslu toprakları sever. İdeal pH seviyesi altı ile altı buçuk arasındadır. Eğer toprağınız çok sıkı veya kirli ise kökler yeterince gelişemez ve bu da ağacınızın sağlığını olumsuz etkiler. Toprağınızı biraz organik maddeyle zenginleştirerek harika bir başlangıç yapabilirsiniz. Şimdi gelelim sulamaya. Erik ağacı ne çok suyu ne de aşırı kuraklığı sever. Dengesi çok hassastır. Özellikle ilkbahar aylarında, çiçeklenme döneminde toprağın hafif nemli kalmasına özen gösterin. Yazın sıcak havalarda ise haftada bir ya da iki kez derinlemesine sulama yapmak yeterli olacaktır. Sulama için en ideal zaman, suyun buharlaşmadan köklere ulaşabileceği sabah erken saatlerdir. Unutmayın, aşırı sulama kök çürümesine ve yaprakların dökülmesine yol açabilir. Bu yüzden toprağın yüzeyi kurudukça sulama yapın. Erik ağacında budama, verimi artıran en kritik adımlardan biridir. Doğru zamanlama çok önemli. Budamayı kış uykusunun sonuna doğru, yani Şubat sonu ile Mart başı gibi ağaç henüz uyanmadan yapmalısınız. Peki neleri budayacağız? Öncelikle kurumuş, hastalıklı, içe doğru büyüyen veya birbirine sürtünen dalları kesin. Amacımız ağacın iç kısmını havadar bırakmak. Bu sayede güneş ışığı her yere ulaşır, hastalık riski azalır ve meyve kalitesi artar. İlkbaharda ise sadece şekil vermek için hafif bir form budaması yaparak ağacınızı genç ve dinamik tutabilirsiniz. Sıra geldi beslemeye. Gübreleme zamanı ağacınızın ihtiyacına göre değişir. İlkbahar başında ağaç uyanırken ona büyüme gücü verecek azot ağırlıklı bir gübre, örneğin amonyum sülfat kullanabilirsiniz. Meyveler oluşmaya başladığında ise ağacın ihtiyacı değişir. Bu dönemde potasyum ve fosfor içeren gübreler kullanarak meyvelerin daha lezzetli ve iri olmasını sağlayabilirsiniz. Eğer organik çözümler arıyorsanız, kendi hazırladığınız kompost, odun külü veya iyice yanmış çiftlik gübresi harika alternatiflerdir. Bunlar toprağı doğal yollarla zenginleştirir. Tabii ki her bahçıvanın kabusu olan hastalıklar ve zararlılar var. Erik ağaçlarında en sık gördüğümüz sorunlar, çiçeklerin ve meyvelerin aniden kahverengileşip çürümesine neden olan monilya hastalığı, yaprak bitleri ve meyvelerin içine giren meyve kurdudur.
Ama korkmayın, doğal çözümler mevcut. Yaprak bitleri için sabunlu su spreyi veya neem yağı kullanabilirsiniz. Hastalıkları önlemek için ise en iyi yöntem budama ile ağacın içini havadar bırakmaktır. Eğer hastalıklı bir meyve veya dal görürseniz, hemen onu kesip uzaklaştırın ki hastalığın yayılmasını engelleyin. Gördüğünüz gibi erik ağacı bakımı aslında doğru ışık, su ve budama dengesini kurmaktan ibaret. Bu basit adımları uyguladığınızda ağacınızın size her yıl daha fazla ve daha lezzetli meyvelerle teşekkür ettiğini göreceksiniz. Unutmayın, doğru bakım bol meyve demektir. Bir sonraki videoda başka bir meyve ağacının bakım sırlarını paylaşacağım. Kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.